Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 27 Eylül Cuma günü gelecek olan ürünleri sizlere erkenden paylaşım yapıp sizlere de fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var hep birlikte görelim. Şöyle arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle kavanozlar var. Bunlar böyle desenli. Bunlar 1 litrelik oluyor. Şöyle fiyatları ise 25 lira bir fiyatı var ve bunun şöyle 660 cc çapındaki de şöyle de bir kavanoz var. Bunun da fiyatı 21 lira. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Şöyle de bir renk seçeneği var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten çok güzelmiş. Fiyatları ise 21 lira ve bunların daha küçük boyu var. Baharatlık olarak da geçiyor. Şöyle 425 cc çapında. Bunlar da böyle iki farklı deseni var. Şu kapak renkleri ve desenleri değişiyor. Şu şekilde. Fiyatları 20 lira bir fiyatı var ve burada da Hobby Life markasının kum saati, turşuluk ve zeytinlik var. Bunun da fiyatı 45 lira. Bunun da tabii böyle iki farklı rengi var. Şu rengini de göstereyim sizlere. Bu da şeffaf oluyor. Onu da göstereyim. Fiyatları ise bunların 45 lira bir fiyatı var ve burada şöyle el rondosu var. Tefal markasının. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar 500 cc çapında. Pardon, milimlik oluyor. Şöyle 500 milimlik. Fiyatı ise bunun 549 lira. Bu 5 Tefal markasının şöyle ipli iki bıçaklı oluyor. Fiyatı 549 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Pirke markasının soyacağı var. Bunun da fiyatı 85 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle elektronik su pompası var. Şöyle bunun da fiyatı 129 lira bir fiyatı var ve şurada da karma mutfak ekipmanları var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunlar 34 lira 50 kuruş. Şöyle farklı farklı maşa çeşitleri de var. Onu göstereyim sizlere. Evet, bakalım başka neler varmış. Şöyle farklı spatula ve fırça çeşitleri de var. Fiyatları ise dediğim gibi 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da müfin kağıtları var. Şöyle bunların da fiyatları 25 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim. Şöyle Grislov markasının şöyle üçlü ayaklı Şöyle fiyatı 129 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Şöyle açıp bir de göstereyim sizlere de fikir olmuş olur. Şöyle bir tanesini göstereyim. Gerçekten de çok güzelmiş böyle bardaklar bu şekilde kahve yanı su bardakları fiyatı 129 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Colarina markasının dörtlü kaseler var. Fiyatı 75 lira. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da dörtlü olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatı ise 75 lira bir fiyatı var. Bunlar pardon üçlü olarak satılıyormuş. Kaseler şu şekilde. Evet, Lav markasında renkli çay bardakları var. Şöyle tabağını göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde lila rengi ve bardağını da şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten de çok güzelmiş böyle desenleri. Fiyatı ise 279 lira bir fiyatı var. Şöyle evet bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise dediğim gibi 279 lira. Bunlar 12 parçadan oluşuyor. Bilginiz olsun. Evet, burada da şöyle Banette'nin ikili oval tabakları var. Bunları da göstereyim. Fiyatları ise 149 liradan 99 liraya düşmüş. Bu şekilde bunlar da ikili olarak satılıyor. Şöyle de göstereyim. Bu küçük boy oluyor ve büyük boyunu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir büyük boyu oluyor. Evet, burada da Colarina markasının altın simli pasta tabakları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar altı bir adet de büyük pasta tabağı. Fiyatı ise 249 lira bir fiyatı var. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Böyle altılı. Hem alttaki de böyle büyük. Evet, bu da büyük olanı. Şöyle ikisini bir arada göstereyim sizlere. Sizlere de tabii böyle fikir olmuş olur şu şekilde. Fiyatları da 249 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Colarina markasının bu şekilde ayaklı pasta tabağı var. Şunun ayakları olmadığı için gösteremiyorum. Şöyle 32 santim çapında fiyatı 159 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle elek var. Onu da göstereyim. Bu şekilde bir elek. Bunu da şu anda gerçi fiyatını göremedim arkadaşlar. Ve burada böyle kristal sürahiler var. 1 litrelik fiyatı 89 lira bir fiyatı var. Evet, bunlar da böyle 1 litrelik oluyor. Bu şekilde mavi renk. Fiyatı ise 89 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle lisanslı toplar var. Fiyatları ise 89 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Göstereyim sizlere bakalım başka neler varmış. Şöyle pijama takımı var arkadaşlar. Şöyle crop tarzı. Şöyle onun şu anda gerçi fiyatını göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim. Evet, burada da şöyle plastik ürünler var. Fiyatları ise bunlar 34 liradan 34 lira 50 kuruştan 22 lira 50 kuruşa düşmüş. Bir de şöyle benekli kaseleri de göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Ve burada böyle dörtlü saklama kapları var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları da 22 lira 50 kuruş. Ve Berin markasının şöyle düdüklü tenceresi var. Bunlar da 2 adet. Fiyatları ise 849 lira bir fiyatı var. Biri 3,5 litre, biri de 7 litrelik oluyor. Ve burada şöyle karnıyarık tenceresi var. Chef's markasının, Chef Pro markasının. Fiyatı ise 429 lira. Bu 32 santim çapında ve burada da yine böyle göstereyim sizlere. Pankek Mehtap markasının pankek altı gözlü böyle tavası var. Şu şekilde fiyatı ise 229 lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Evet, burada da şöyle Tefal'in üçlü seti var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise bunların 199 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle cam bardak var. Onu da göstereyim. Fiyatları 129 lira bir fiyatı var. Şöyle. Evet, bu da böyle pipetli. Şu şekilde bir göstereyim. Fiyatı da dediğim gibi 129 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle 1 litrelik böyle La markasının kapaklı saklama kapları. Fiyatları 55 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve La markasının meşrubat bardakları var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise bunların 89 lira bir fiyatı var bu şekilde bunlarda. Evet, burada da şöyle bardaklar var. Gri, gravürlü. Fiyatları ise bunların 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada şöyle sürahi var. Onu da göstereyim. Simli desenli. Fiyatı ise bunların 99 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle bardaklar var. Şu şekilde su bardakları şöyle. Fiyatları ise bunların 55 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da ikili kavanoz var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 129 lira bir fiyatı var. Evet, bu da Bu şekilde bir ikili olarak bunlar satılıyor. Şöyle. Evet, burada da şöyle kilit saklama kapları var. Bunlar 1900 cc çapında, fiyatı 129 lira. Bir fiyatı var. Pardon, bu fiyatı şöyle göstereyim. 47 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle kapaklı desenli saklama kapları var. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da kapaklı börek ve kek fanusları var. Fiyatları 79 lira bir fiyatı var ve sürgülü erzak kapları var arkadaşlar. Şöyle fiyatı ise bunların 99 lira bir fiyatı var ve büyük boyu var. Şöyle kapak renkleri de değişiyor, bilginiz olsun. Bu da en büyük boyu oluyor. Evet, bu da 10 litrelik, fiyatı ise 129 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle saklama kapları var. Fiyatlı 129 lira bir fiyatı var. Ahşap görünümlü. Gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle tek fiyatlı Hobby Life markasının ürünleri. Şöyle göstereyim sizlere. Kademeli temizlik kovası var. Fiyatı 47 lira 50 kuruş. Evet, burada salata kasesi de var. Bunu da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar ve kapaklı şöyle de bir saklama kapları var. Başka bakalım neler varmış. Evet, bu şekilde de bir hamur leğeni var. Beyaz renk. Onu da göstereyim. Fiyatı ise 47 lira 50 kuruş fiyatı var. Ve burada da şöyle tek fiyatlı 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şu şekilde ikili bölmeli saklama kapları var. Pardon, iki bölmeli çerez tabakları. Ve burada da şöyle kaseler var. Bunlar da bu şekilde olanı var. Evet, burada da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Pardon arkadaşlar, fiyatı 79 lira bir fiyatı varmış bunların. Az önce başka fiyat söylemişim. Bu şekilde 79 lira 50 bir fiyatı var ve kavanoz kapakları var. Bunların da fiyatı 1 lira 65 kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde. Evet, burada da Abdullah Efendi Türk kahve makinesi var. 535 cc çapında, fiyatı 1200 1300 lira bir fiyatı var. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.